Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Tandırcı Kardeşler'e gideceğiz. Tandırcı Kardeşler'de süt kuzu kelle kırımını ve tadımını yapacağız. Tandırcı Kardeşler Denizli'de Bayramyeri'ndeki Kebapçılar Caddesi üzerinde birinci sırada olduğunu belirteyim. Sizler süt kuzu kelle yediniz mi? Ya da süt kuzu kelle ile ilgili deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız memnun olurum. Videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Hadi hep beraber Tandırcı Kardeşler'e gidelim.
Buyur abi, hoş geldiniz. Kuzu kebap keli burada. Buyurun. Kebap keli var. Buyurun. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Tandır kebap keli burada. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Abi hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun beyefendi. Tandırımız var. Buyurun.
Evet arkadaşlar, başta da dediğim gibi Tandırcı Kardeşler'deyiz. Ve kebaplarımız sabahın ilk ışıklarında hazırlandı ve şimdi de
Evet. Fırına giriyor.
fırına yerleştiriyor. Yanımda da Denizli Kebabı ustası Hasan var. Hasan, bugün kaç kilo şey yapıyorsun?
Bugün 30 kilo.
30.
Evet.
Az değil mi? Pazartesi için değil mi?
Bir de öğleden sonra ilave atıyoruz.
Tamam.
5.30'da çıkan, mesaiden çıkan müşterilerimiz oluyor. Onlar için ilave et atıyoruz.
Zaten ben de onu düşünmüştüm de.
Evet.
Tabii bugün sizlerle Denizli kebabından çok Denizli'nin meşhur süt kuzu kelle kebabından bahsedeceğiz. Onun ilk nasıl atıldığını ve nasıl yenildiğini, nasıl hazırlandığını. Bu arada Hasan'ı size göstereceğim. Şöyle göstermek istiyorum.
Merhaba.
Merhabalar. Şimdi Hasan'ın rekortmen bir videosu var. YouTube'da da bulabilirsiniz rahatlıkla. Biz kendisiyle tabii özel bir video yapacağız. Bu videoyu da rekortmen bir video yapabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah. Etlerimizi sırasına göre atıyoruz.
Evet. İlk önce hangi bölümler girdi?
İlk önce kol üstü.
Kol üstü. O zaman ilk pişenler de onlar oluyor değil mi?
İlk pişen en son atılan et.
En son.
Yani kaburgamız.
Ha tamam. Ay, onun yapısından dolayı.
Tabii.
Ha, tamam. Daha önce Denizli tandır kebabı yapılırken bazı bölümleri kullanılmıyordu. Artık her yeri kullanılıyormuş ama.
Her yeri kullanılıyor efendim.
Evet.
Neden kullanılıyor? Çünkü kapıdan girdim, müşterilerimiz yağsız olsun.
Evet.
Yani kolesterol yükselmesin. O yüzden butunu da kullanmaya başladık.
Evet. Birazdan size fırının içini de göstereceğim.
Etlerimizi attık şu an.
Şöyle fırının içini de size göstereyim. Evet.
Solda ateşimiz yanar.
Gördüğünüz gibi çok özel bir fırın. Evet.
Sıra süt kuzu kellelerimize geldi.
Evet arkadaşlar, şöyle hazırlanmış.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet. Peki bu süt kuzu hani atmadan önce sorayım.
Evet.
Özel bir işlemden geçiyor mu? Yani özel bir işlemi var mı?
Özel bir işlemi yüzüyoruz.
Yüzme var.
Güzelce. Yani hiçbir yerinde tüy kalmayacak şekilde temizliyoruz.
Evet.
Ben ekstradan bir kovanın içinde suyu dolduruyorum.
Evet.
İçine atıyorum. Biraz da tuz atıyorum. Tuz biraz aynı.
Tuzlu su da bekliyor.
Biraz kanını alıyor.
Evet.
Biraz da beyazlatılmasını sağlıyor yani.
Evet.
Daha iyi kızarması için.
Tamam. Herkesin bir stili var.
Tabii kendine göre bir stili var.
Şimdi Denizli'de tabii süt kuzu kelle yeniyor ama Türkiye'nin her yerinden böyle videolarımıza mesajlar yazanlar var. İşte Sivas'ta yenir, Kütahya'da yenir. Önemli olan bunu tüketebilmek. Tabii ki herkesin kendi memleketindeki yöresel tatlar daha farklıdır.
Yöresel. Tabii. Şöyle.
Evet.
Fırınımıza girmiştir kellelerimiz.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir dizilme var. Evet. Ve ne kadar bekleyeceğiz? Aşağı yukarı.
2 saat. 2,5 saatin sonunda kellemiz çıkmıştır efendim.
Evet. Şimdi ayıklama yapacağız değil mi?
Tabii ayıklama yapacağız. Önce kırılış şekli.
Ateşte pişmiş o ya.
Özel filemiz.
Evet.
Burada dilini falan temizliyor musunuz? Hani sorayım.
Dilini temizlemiyoruz. Dilinin zarını...
Tertemiz zaten o.
Evet.
Güzelce pişmiş. Böyle sosyal medyada böyle bir dilin soyulması ile ilgili bir enteresan bir yazılar vardı. Tabii bana enteresan geliyor tabii. Sizler de biliyorsunuz burada genellikle soyulmuyor.
Tabii. Evet, genelde soyulmaz. Biz öyle öğrendik.
Haşlandığında biraz tabii zar kalın gelebiliyor ama tandırda daha yumuşak.
Evet. Tandırda evet. Şimdi göstereceğim birazdan.
Bu arada çok lezzetli kokular geliyor. Hani onu da belirteyim.
Dumanı üstünde.
Aynen, aynen. Tamamen löp löp etler söz konusu.
Evet. Şöyle koyalım.
Beynini en son mu sunuyorsun?
Evet, beyni üzerine koyuyoruz.
Evet. Beyin çok seviliyor.
Evet. Beyni fazla parçalamıyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kellenin kırımının parçalanmış hali.
Evet. Ben buna bir de ekstradan
Oo.
şu cilt yağı ekstradan ilave edeceğim. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi kızarmış yağımızı da takviye ediyorum.
Oo, çok süper.
Şöyle servise hazırdır şu an.
Tamam.
Şu da beyni.
Evet, beyin.
Unutmayalım beynini.
Evet. Ben dedim beyni unuttu herhalde.
<laughs> Yok, unutmadım.
Evet. Harika. Birazdan da arkadaşlar kelle kırımı.
Şöyle kebap sunumumuzu da yapalım.
Nasıl istemişler bunu?
Hafif yağlı, kemiksiz.
Kemiksiz.
Zaten çoğunlukla hep kemiksiz veririz. Müşterilerimiz hep kemiksiz ister. Şöyle.
Evet.
Servis hazırdır.
Evet.
Biraz önce ayıklanmış şekilde göndermiştik.
Evet.
Şimdi kırılmış şekilde gönderiyoruz.
Süper. Şöyle bir bakalım.
Tabii ki şöyle.
Kişi kendi elleriyle yiyecek.
Tabii ki her yerden parçalanmış şekilde.
Evet.
Şöyle.
Herhangi bir daha satır vurulmasına gerek yok.
Şu an bir başka bir aşaması yok.
Beyni rahatlıkla açılıyor yine.
Tabii ki.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Oo, süper. Evet arkadaşlar, birazdan tadım yapacağımız kellenin bu olduğunu söyleyeyim. Evet, birazdan tadım yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süt kuzu kelle tandır oldu. Teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş. Şimdi tadımını yapacağız. Yanında ne veriyorlar? Domates ve soğan söğüş ve çok güzel, Denizli'nin tarafından çok sevilen acı biber gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bunu nasıl elle yediğimizi göstereceğim. Biliyorsunuz diğerine göre daha zahmetli ama daha zevkli olduğunu belirteyim. Evet, şimdi bir tadımına bakalım. Şöyle yanaklarından.
Yaklaşık 2 saat pişen kelle çok lezzetli olmuş. Tabii tadımına devam edeceğim. Arkadaşlar bugün hep beraber Denizli Bayramyeri Kebapçılar Caddesi üzerinde bulunan Tandırcı Kardeşler'e gittik. Tandırcı Kardeşler'de kelle kırımını gördük. Finalde ise kırmış oldukları kelleyi elimizde kendimiz yedik. Süt kuzu kelle fiyatı 35 lira olduğunu belirteyim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Denizli'den herkese selamlar.